Ben genç olmanın ne demek olduğunu bilirim. Fakat sen yaşlı olmanın ne olduğunu bilemezsin. Bir gün sen de aynı şeyleri söylüyor olacaksın. Zaman geçip gider ve bu hikaye hep böyle anlatılır. Birçok soru sordum akıllı kimselere. Cevabını henüz kimse veremedi. Hatırlanacak günler olacak, kahkahalarla ve gözyaşlarıyla dolu. Yazdan sonra kış gelecek ve böylece yıllar geçecek. Eğer böyleyse genç insan, gel beraber müzik yapalım. Sen bana yenilerden söylerken, ben sana eskilerden çalacağım. Zamanla senin de gençlik günlerin geçerken, zamanını paylaşacak birileri olacak. Ben genç olmanın ne demek olduğunu bilirim. Fakat sen yaşlı olmanın ne olduğunu bilemezsin.